Hayır yok.
Aşkım biz buradan sadece tatlı yiyebiliriz.
Hayır hayır, sadece peynirli.
A cheese filling made with four kinds of cheese. Ham diyor aşkım.
Ham var mı içinde?
Var ham. Bak sen bak yani.
Yok, hemi görmedim ben. Fuji Apples var mı?
Yok yok. No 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 Burak.
Bunda yok.
Ama tatlı bir şey bu.
Evet tatlı.
Tatlı değil, başka bir şey bulalım. Hadi sen bizi götür başka bir yere.
Dur bakayım şunları okuyayım. Fasulyeye sarılmış bilmem ne. Parmak sarmış iyiymiş. Yediriyordum sana domuzu.
<laughs> Bak bak.
Ha, evet ama oraya tut.
Yiyemeyiz ama vaktimiz yok. Dünkü yediğine benziyor. Ya deneyelim mi onigiri bu sefer? Dışarıdaki yer çok güzeldi.
Ben hayır ya, yemeyeceğim ben.
Few minutes later.
Evet diyeceğim, nereye geldik?
Biz Fuji Dağı'nın yakınlarındayız şu an. Çok tatlı bir köymüş öyle diyorlar ama şimdi ilk adımımızı attık. Tiplere bak, o kadar güzel ki. Adamın kıyafeti, gösterdiği özen inanılmaz bir şey. Tek tek yağ kesiyor. Nasıl bak şuna bak. Şu an çok güzel yağmur yağıyor.
Evet.
Hava inanılmaz güzel. İnce giyinenler düşünsün. Biz çok güzel giyindik.
Evet, biz hazırlıklı geldik.
Aynen öyle.
Kamerayı da ilk defa kullanıyoruz. Kamerayı.
Ha.
Açtılar açtılar.
Information
Oshino Village Tourist Information Center. Ha. Turist bilgi merkeziymiş.
Gel şurada çok güzel. Böyle telefon yanımızda mı?
Yanımızda.
Verir misin telefonu?
Ah. Tipime bak.
Güzel oldu. Tamam, teşekkür ederim. Peki D J ıslanırsa ne olur?
Bilmiyorum. Deniyoruz şu an. Japonya'dayız, garanti geçiyor burada.
Allah, balıklara bak.
Hani balık?
Oha, hareket etmiyorlar.
Oha, kocaman gördüm bir tane.
Abim bir tane mi? Gel şuraya.
Ana onları gördüm. İze oltamı getirin. Hanım beylik <laughs> belki şu an tüfeğimi getir.
Dur. Allah, inanmıyorum şu güzelliğe. Aşkım niye hareket etmiyorlar?
Oğlum onları ne istiyordur aslında? Bunlar bunları yiyor mu?
Çok Allah. Bir tanesi tepeye çıktı. Yan duruyor, dönüyor falan.
Aha. Bunları yiyorlar mı bunlar? Yiyorlar galiba, bak burada şeyler var.
Evet.
Ya ne bu alabalık mı şimdi? Yani. Tatlı su balığı mı?
Ne bu şimdi?
Alaba, alabalık mı bunlar şimdi?
Alabalık.
Ala. Bu yağ kokusu her yerde ya. Soracağım rehbere.
Çok tatlılar.
Yavaş. Yağmurluklar çekmişler.
Rehberimiz anlatıyor her şeyi. Ama ben güzel bir özet geçeyim. Harika bir yerdeyiz.
Evet, bizim gruptaki gençleşmeye çalışıyor şu an.
Ne diyor ki bunun gaza geldi?
Oradaki sudan içince beş yıl gençleşiyormuşsun.
Hadi bakalım. Daha ne kadar bebek olabilirim? <laughs>
Tamam.
Salak.
Bir de hacı oluyormuşsun buradaki sudan içince.
Bak balık veriyorlar buraya.
Ha bak şuradaki sudan. Haçem buradaki su bak, içiyor millet.
Abi balık için yapmak istiyorum.
Yapalım.
Yapılması gerekiyorsa yapalım yani. Gel.
Yapalım ama zehirlenirsek.
Olmaz. Su ya. Bir yudum yetmiyor.
Bu yağ kokusu her yerde. Oradan kapalı.
Aa. Tamam, üşendim şu an yapmaya.
Bunlar kocaman. Elimi gösteriyorum şöyle. Elim böyle kocaman yani. Bunlar meşhur üzümleriymiş bu. Bölgenin Fuji'nin meşhur üzümleri. Bu da peynir tarzı bir şey. Balık, böcek gibi bir şey.
İzeli bulamıyorum şu an.
Ne oldu?
Senaryo.
Ben en başından beri senin nerede olduğunu biliyorum ki.
Bunun kafası yamuk duruyor şu an. Kartpostal var. Anneni alabilirsin bu. Aha. Araba, arabalar. Mikser var mı?
Yok.
Araba. Evet, Japonya'daki ünlü otomatlardan.
Para yetmez.
İzel Hanım şu an alacak.
Alıyorum bak.
Aa bak.
Tam yüz elliymiş bak. yüz elli alma.
Onluklardan at.
Acaba ıslanayım diye mi uğraşıyor?
Evet.
Şuraya geçeyim de bayağı ıslandım çünkü.
Bizim otomatlar gibi böyle saçma sapan şeyler yok. Parayı atıyorsun, düğmeye basıyorsun. O da hem hemen veriyor zaten.
Tada!
Verdi bak burada.
Al bakalım. Bir deneyelim bakalım bunları.
Aldım.
Gel. Ne yapmaya gidiyoruz?
Evet.
seven eleven'a mı gidiyoruz?
seven eleven'a gidiyoruz şu an.
Tamam.
Bu bizim otomatlarımız. Bunlar su aldığımız otomatlar. Bak bu yamuk çekiyor ha. Bak görüyor musun? Otelimiz burası. Şimdi yiyecek bir şeyler alacağız seven eleven'dan.
Nereden alalım? Ben yolun ortasına bekliyorum az kuralları uymasın. Geri gelin.
Bunun ekranı nasıl çeviriyorduk? Şöyle. Şimdi seven eleven'a gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Yiyecek bir şeyler alacağız. Akşam bir şey yemedik. Bugün Fuji'ye gittik.
Evet.
Ama biraz sis vardı. Fuji'yi göremedik çok fazla.
Ee, yamacındaydık, altındaydık.
Evet. Ama köy falan çok güzeldi.
Ee, hava çok güzel gibi geliyordu bize.
Evet.
Ta ki dağı göremeyene kadar.
Dağı da göremediğimizi sonradan anladık yani. Biz dağa gideceğiz diye bekliyoruz. Dağ aslında köyün üzerinde kalıyormuş. Dağ...
Adam parmağıyla gösterdi yani burası dedi.
Evet.
Ama nereden bilelim biz görmedik.
Dağı göremeyince biraz moralimiz bozuldu.
Bayağı bozuldu.
Evet.
O yüzden Burak'ı da etkiledim bayağı.
Ondan sonra ama alışveriş merkezine gittik orada.
Hemen moralimi düzeltti Burak. Gördüm, <laughs> dokunduğum her şeyi aldı.
Pre, premium bir a, premium
Şey outlet.
premium bilmem ne outlet. Yardım.
Fuji Dağı manzaralı bir outlet.
Evet.
Kocaman.
Bayağı büyük. iki yüz elli tane mi dükkan vardı?
Evet.
Kaç? Orada shake shake yedik. Tabii ki bunları çekemedik. Çok yoğun gittiği için hareketliydik yani.
Evet.
Gap'e girdik. Çok Gap'te alışveriş yaptık, gezdik.
Evet.
Kate Spade'e girdik.
Bayağı fark ediyormuş çünkü.
Gap'te bizim bizde iki bin liraya sattıkları şeyler Gap'te dört yüz beş yüz liraydı.
Dörtte bir fark ediyordu gerçekten.
Evet.
Ay, yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Buranın yağmur da şey. Saçlarım biraz dağınık, kusura bakmayın.
Biz şimdi YouTube'a ne yapacağız?
Çünkü sürekli ıslanıyor, kuruyor, ıslanıyor, kuruyor.
Bunları koyacağız mı? YouTube mu açacağız ya?
Bakalım deniyoruz yani. En azından bize hatıra oluyor.
Evet. Güzelim etti.
Bugün kaçıncı günümüz?
Üç.
üç.
Yani bu gece uyuduğumuzda üçüncü geceyi geride bırakmış oluyoruz.
Evet. Geldiğimizden beri Japonya'daki üçüncü günümüz.
Evet.
Ama şey var. Türkiye'den çıktığımız dört, beşinci, beşinci gün.
O beşinci gün falan. <laughs> Evet.
Yani iki gün yol sürdü. Aslında çıktık. Uçuşumuz İzmir'den İstanbul'a iki saat. Ya bir saat aslında da.
Ha, bir saat. elli iki dakika. Adam elli iki dakikada indirdi uçağı.
elli iki dakika, hadi bir saat. İstanbul'dan Doha'ya dört buçuk saat.
Dört buçuk saat.
Beş buçuk saat. Ee, Doha'dan Tokyo'ya da on saat sürdü. Yani on beş buçuk saat gibi. Ama bunun arasında tabii ki beklemeler var.
Evet.
O on beş buçuk saati yirmi saat olarak düşünebiliriz.
Ve konforlu değildi uçuş. Yani Katar Hava Yolları bizim e, çok daha rahat bir uçuş sağlayacağını düşündüğümüz bir havayolu şirketiydi ama bayağı bizim gibi büyük cüsseli insanlar için koltuklar aşırı küçüktü.
Değildi. Evet. Küçükmüş.
Hiç uyuyamadık yani.
Ya Katar.
Senin dediğin gibi üç dakika uyuduysak üç dakika uya- uyanıktık yani.
Ya Katar, Katar dersin.
Çok aralıklı.
Ama uçakları Pegasus gibi yani.
Yok lan Emirates'ti belki.
Hı. Katar da iyi ya.
Ben bak buradayım var.
Evet.
İyi. Değişik bir yer yapmış olduk.
Böyle Family Mart'a geldik burada.
Buraya ilk defa geliyoruz.
Evet arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Şu an böyle bir Family Mart'tayız.
Güzel gibi sanki.
Tabi buralarda kameraya izin veriyorlar mı onu bilmiyorum. O yüzden şöyle aşağıda tutayım.
Ben galiba bunlardan yiyemeyeceğim işte.
He?
Canım çekmiyor yani.
O ne ya? Grilled Mission Crab.
Yengecin neyi bu? Gövdesi.
Ya bacakları falan mı acaba? Yani çubuk kraker falan alacağım. Bunlardan alabiliriz. Ne var? Bu arkadaş şeymiş. Yumuşak, kurutulmuş, parçalanmış mürekkep balığı. Aa evet. Evet arkadaşlar. İzel yiyeceğini buldu.
Buldum valla. Ama sanki bu daha ağır. Tamam. Baş...
Bak şimdi bir tane alma.
Büyüğü olsa alacağım da küçük ya, ondan aldım.
Şu suyu kaldıralım da buradan almış gibi olmayalım.
Tamam. Büyük aldım. Bir de çok iyi bunun şimdi. Yüz.
Hı?
Yüz bu.
yüz yen.
Evet.
Hı, ucuzmuş.
Bayağı ucuz.
Biz de Family Mart'a ilk defa geldik.
Kolaya bak kocaman.
Kendini çekebiliriz. Oo, kocaman. Kafam kadar. iki yüz yirmi beş kalori diyor. Kaç mililitre oldu? Hmm, yazmıyor. Yazıyorsa bile ben anlamıyorum. Ama büyük yani. Bunlardan bir tane alırız. Bir de buradaki kolanın farkı varmış. Normal bizim oradaki Amerika'dakilere göre daha sağlıklı şekerden üretiliyormuş. Cane sugar diyorlar. Kola almayacağız mı?
Ben biz bir şeye gidelim. Seven Eleven'a gidelim.
En azından gör.
İlaç satıyorlar ha. İze buna ilaç ha. Bak ilaç. Hazımsızlık ilacı. Bu abla vallahi düşüyordum. Karnını ovuşturuyor. Yani bu memlekette hasta olmamanın bir şansı yok. Çünkü terle soğuğu, terle soğuğu, yağmur yağıyor. Yağmur yağdıktan sonra zaten çok nemli, kuruyamıyorsun.
Bundan bir daha alayım mı?
Evet, bu
Bu güzeldi.
bundan yemiştik. Bu aşırı güzel bir şey. Pocky diye. Bizim şeye benziyor. Bizde de var bu.
Şey, biskolata sticks mi öyle bir şey?
Ha, biskolata sticks gibi bir şeye benziyor. En güzeli buydu. İzen maçalısı da var. Yeşil çaylısı. Aa, Ritz var. Şundan alalım mı? Ritz. Sen de bundan alayım bakayım. Ritz Crackers. Bundan yemedim herhalde hiç ama. Bu arkadaş.
Thank you.
Şimdi
Nasıl yapacağız?
remove seal and place cup in the machine diyor.
Sen bozuk musun ya?
Açtı. Durdu. Attı.
Okey. Bas.
Okay.
Su da oldu.
Güzel kokuyor ama. Kapağını açınca da güzel kokuyor. Böyle boynu bükük kokuyor. Ha, şimdi düzeldi.
Evet. Düzeltince sıkıntı yok ama gidiyor yani kapağı.
Nefes alacağım.
Aa.
Rengi çok güzel.
Tokyo Disneyland'dayız.